Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf matematik sahnesinde prova sahnesi on sekizin sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Aşağıda uzunlukları verilen çubuklar ile çubuklar parçalanmadan uçlarından eklenmek şartı ile iki tane dik üçgen oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulacak dik üçgenlerin çevre uzunlukları farkı kaç santimetredir diye soruyor. Gençler, öncelikle çubukların uzunluklarını hesap etmeye çalışalım. E, ilk çubuğumuz gençler bakın on iki santimetre. E, bu on iki santimetreden yediyi çıkartırsak ikinci çubuğumuz beş santimetre. Gençler bakın bu beşten de ikiyi çıkartırsak üçüncü çubuk üç santimetre. E, gençler bakın bunlar birbirine eşit olduğu için burası beş santimetre. beşe burası beşti. sekiz eklersek bu çubuğumuz on üç santimetre. on üçten de gençler dokuzu çıkartırsam bu çubuğumuzun dört santimetre olduğunu görüyorum. O halde kullanacağımız kenarlar gençler bakın on iki, beş, üç, beş, on üç ve dört. Evet sevgili gençler, bu kenarları kullanarak iki tane dik üçgen oluşturacağım. E şimdi gençler bakın zaten üç, dört ve beşi görüyorum. O halde ilk oluşturacağımız üçgen üç, dört, beş özel dik üçgeni. Bu bir dik üçgendir. üçü kullandık, dördü kullandık, beşi kullandıysak geriye gençler bakın beş, on iki ve on üç kaldı. E, gençler biliyorsunuz beş, on iki, on üçte diğer özel dik üçgenimizde. Bu da bir dik üçgendir. Yani beş ile on ikinin karelerin toplamı on üçün karesine yani hipotenüse eşittir diye düşünebiliriz. O halde buradaki üçgenlerimizin çevreleri için şu birinci üçgen olsun gençler. Birinci üçgen diyorum. Bu da ikinci üçgen. Birinci üçgenimizin çevresi üç artı dört artı beşten on iki santimetre olur. Üçgende gençler beş artı on iki artı on üçten otuz santimetredir. Benden ikisinin arasındaki farkı istedi. otuzdan on ikiyi çıkartırsak aradaki fark on sekiz santimetredir deriz. Evet gençler, on sekiz yanıtını e, Denizli seçeneğinde işaretleriz. Devam edelim, ikinci sorumuza geçelim. Vedat telefonuna indirdiği dik üçgen oluşturan programında evet, e, ekrandan seçtiği kenar uzunlukları mavi renge, mavi renk olmuştur. Gençler bakın yediyi seçmiş, soru işaretini seçmiş, bir de yedi kök ikiyi seçmiş. Vedat'ın seçtiği kenar uzunluklarının iki tanesi belli olduğuna göre üçüncü kenar uzunluğu en fazla kaç santimetre olur diyor. Gençler biz buradan dik üçgen oluşturacağımıza göre şöyle bakın bu kenarları dik üçgen üzerinde yerleştirdiğimizi düşünelim.
Bilmediğimiz gençler bakın bu soru işaretinin en fazla olması için gençler bunu hipotenüs olarak düşüneceğim. O halde bir kenarı yedi, diğer kenarı yedi kök iki dediğimizi düşünelim. Gençler o halde soru işaretine eğer x diyecek olursak e, Pisagor bağıntısına x'in karesi yedinin karesi ile yedi kök ikinin kareleri toplamına eşittir. O halde x kare yedinin karesi kırk dokuz artı yedi kök ikinin karesi gençler yedinin karesi kırk dokuz kök ikinin karesi iki. İkisini çarparsak doksan sekiz. O halde x kare kırk yedi yapar. Gençler buradan da x'in değeri kök yüz kırk yedidir. Yani yedi kök üçtür. Gençler burada e, bilinmeyen değerin en büyük olması istediği için bunu hipotenüs olarak düşündük. E, yedi kök üç buradaki en uzun kenardır ve A seçeneği de doğru cevaptır deriz. E, dikdörtgen şeklinde bir e, banyo tabanı aralarında boşluk kalmayacak şekilde eş kare fayanslar görseldeki gibi bir kenar sekiz tane döşenmiştir. Tabanın en uzak iki köşe arasındaki uzaklık kırk birim olduğuna göre bu banyo tabanı kaç tane fayans döşenir diyor. İşte burada iki köşe arasındaki en e, uzak noktalar gençler. Şöyle düşünelim. Evet, buradaki hipotenüs uzunluğudur gençler. Halde ben bunu böyle modelleyecek olursam. Bakın bu uzaklığa gençler iki köşe arasındaki uzaklığa kırk diyoruz. E bu kenarımız gençler otuz iki. O halde buradaki dik üçgenden burayı düşüneceğiz. E şimdi gençler üç, dört, beş şeklinde düşünürsem kırk gençler beşin sekiz katı. O halde otuz iki gençler dördün sekiz katıdır. E diğer kenarımızda üçün sekiz katına yani yirmi dört eşittir. Peki gençler yirmi dört olarak bakın bu kenarı bulduk. Peki toplam fayans sayısını bulmak için gençler şöyle düşünelim. Burada sekiz tane fayans döşenmişti. Bir tanesi bu kenarımız uzunluğu otuz iki idi. O halde otuz ikiyi sekize bölersem dört santimetre olur fayansın bir kenarı. Şöyle burası dört santimetre. Gençler otuz ikiyi sekize böldük. Bakın burada dört, e, e, pardon dört santimetre bir kenarı ve sekiz tane fayans vardı. yirmi dördü gençler dörde bölersem altı tane de bu kenara fayans döşenir. Toplam fayans sayısı sekiz çarpı altıdan kırk sekiz tanedir diyoruz. Toplamda kırk sekiz tane fayans döşenir diyelim ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleyelim. Dördüncü sorumuzda açılır kapanır bir merdiven aşağıdaki gibi tamamen açıldığında en üst, en üst ucun yere uzaklığı on altı desimetre olmaktadır. İşte bakın şuradaki uzunluğumuz on altı desimetre. Merdiven ayakları eşit uzunluktadır gençler. Yani şöyle düşünelim. Bu aslında ikizkenar dik üçgen gibi. O halde gençler yükseklik aynı zamanda kenar ortaydı. Bakın burası on iki desimetre olacak. Merdivenin basamakları arasındaki uzaklık eşit uzunluktadır diyor. Verilen görselde merdivenin iki ayakları ayak ucu arasındaki uzaklık yirmi dört desimetre olduğuna göre x kaç desimetredir diyor. Gençler bakın buraya biz on iki dersek burası on iki. O halde bakın buradaki merdivenin uzunluğu bulmak için gençler on iki ile on altı dik kenarlardır. Evet, ben buraya gençler eğer A diyecek olursam tamamını A'nın karesi gençler on iki ile on altının kareleri toplamına eşittir. Veya gençler burada yine özel dik üçgen olarak düşünürsem bakın üç, dört, beş üçgen olarak görelim. E gençler on iki, on altı var. on iki, on altı. Gençler üçün dört katı, dördün dört katı. O halde diğer kenar beşin dört katı yirmi desimetredir. Peki uzunluğumuzun tamamı yirmi desimetre. Gençler bir, iki, üç, dört tane x'ten oluşuyor. O halde bir x'i bulabilmek için yirmiyi dörde böleriz. Ve beş desimetre olur. Evet, bir tane x'in değeri diyorum. Evet, bunu da A seçeneğinde işaretliyorum. Evet, beşinci soruyla devam edelim. Bir şeffaf dikdörtgen kart birer kenarları, birer köşeleri çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. E buna göre sarı kartın bir ön yüzünün alanı kaç birim karedir diyor. Gençler sarı kartın dikdörtgenin e, buradaki uzun kenarı on iki. Bakın burası on iki. E, gençler e, mavinin bir kenarı on sekiz birimdi. Bakın burada beş birim varsa o halde şuradaki uzunluğumuz on üç birimdir. Gençler bakın buradaki dik üçgenimiz e, şöyle görelim. Hipotenüs uzunluğu on üç, bir kenarı on iki. Gençler bakın burası da beş, on iki, on üç üçgeni beştir. Yani şuraya beştir diyeceğim. Yani dikdörtgenimizin aslında kısa kenarı beştir. O halde buraya beş birim dersek dikdörtgenin alanı uzun kenar on iki, kısa kenar beş ise beş çarpı on iki altmış birim kare olur. Dikdörtgenin alanı diyelim. altmış yanıtını gördüğünüz gibi Bolu seçeneğinde işaretleyelim.
Evet, bir duvara asılan dikdörtgenin e, dikdörtgen resmin ön yüzünün alanı üç yüz birim kare olduğuna göre resmin alt kenarının duvarın alt kenarına uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Gençler alanı üç yüz ise bakın bir kısa kenarı ondu. Normalde üç yüzü ona bölersem otuz birim olur uzun kenarımız. Yani şurası otuz birim gençler. on yedi on yediyi gördüm arkadaşlar. İkizkenar üçgen gibi düşünürsek burada yükseklik aynı zamanda açıortaydır, aynı zamanda kenar ortaydır. O halde buralar on beşer birimdir. Arkadaşlar bakın şuradaki üçgenimiz şurası on yedi. Alt taban on beş sevgili gençler. on beş on yedi. O halde buradan sekiz on beş on yedi üçgeni görüyorum. Yüksekliğin sekiz birim olduğunu söylüyorum. Gençler tamamı otuzdu. Bakın ben soru işaretini bulabilmek için otuzdan sekiz birim yukarıda var. on birim e, dikdörtgenimizin kısa kenarı. O halde sekiz artı onu çıkartırsak soru işaretinin değerini buluruz. otuz eksi on sekizden on iki birim olur sorumuzun yanıtı ve C seçeneği de sorumuzun doğru yanıtı olur diyelim. Bir yüzün alanı altı yüz e, birim kare olan şekil birdeki dikdörtgen karttan üç tane vardır. Bu kartlardan her biri tam ortadan katlanmış ve ucuca eklenerek şekil ikideki görünüm elde edilmiştir. E, A B kenarı kırk sekiz birim. A B uzunluğu gençler bakın kırk sekiz birim olduğuna göre e, kenarlarının oluşturduğu özdeş üçgenlerden birinin tabana ait yükseklik kaç birimdir diye soruyor. Gençler alanı altı yüz ise altı yüzü otuza bölersem bir kenarı yirmi birimdir. Gençler bakın yirmiyi ikiye bölersek buralar onar birimdir. O halde şuradaki üçgenimizin bakın gençler oluşan üçgenlerin uzunlukları onar birimdir. Gençler şu A B uzunluğu kırk sekiz ise bir, iki, üçe bölersek kırk sekize tabanlar on altışar birim gençler. Evet, benden gençler bunların bir tanesinin yüksekliğini istiyor. Hadi bakın şöyle bir dik üçgen oluşturalım. Şöyle bir ikizkenar üçgen oluşturalım. Tabanı on altı. Gençler buralar ondu. O halde ben yüksekliği şöyle çizecek olursam ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortaydı. Bakın buralar sekizdir. İşte o halde bu yükseklik bakın üç, dört, beşin katıdır. altı, sekiz, on üçgeni olarak görürsek yükseklik gençler altıdır. E bizden zaten bu yükseklik, yükseklik altı birim olur deriz. Bunu da Bolu seçeneğinde işaretleriz. sekizinci ve son sorumuza geçelim.
Dikdörtgen şeklindeki sarı ve mavi şeffaf kartonlar şekil ikideki gibi A ve B noktaları aynı hizada olacak ve A B doğrusu mavi e, karenin mavi kartonun kenarına paralel olacak şekilde sabitlenmiştir. Sarı kartonun bir yüzünün alanı yüz doksan iki birim kare olduğuna göre mavi kartonun soru işaretiyle gösterilen uzunluğu kaç birimdir? İşte öncelikle sarının uzun kenarı on altı ise kısa kenarı gençler bulabilmek için alanı yüz doksan iki dedik. yüz doksan ikiyi on altıya bölersem kısa kenarı on iki birimdir. Gençler bakın buradaki uzun kenar on altı birim, kısa kenar on iki birim. O halde buradaki dik üçgenden gençler bakın A B uzunluğunu, yani dolayısıyla soru işaretini buluruz. O halde A B uzunluğu için yani on iki var, on altı var. A B uzunluğu burada hipotenüstür. O halde şöyle düşünüyorum gençler. üç, dört, beş üçgeni görürsek on iki, on altı. üçün dört katı dördün dört katı ise beşin dört katı yirmi olur. A B uzunluğu. Dolayısıyla soru işaretiyle gösterilen yer yirmi birim olur deriz. E yirmi birim yanıtını evet Bolu seçeneğinde işaretleriz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.